Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Afyon'dayız. Afyon'un tarihi Çavuşbaş Mahallesi'ndeyiz. Buraya niye geldim? Şimdi Afyon Kalesi var karşımda. Oraya çıkacağım. Ve zafer bizimdir. <laughs> Kaleyi fethettik. Onun artı ve eksi yanlarını göstereceğim. Çıkılır mı, çıkılmaz mı, çıksak neyle karşılaşacağız? Bunları göstereceğim. Yani bir vlog tarzında bir şey olacak. O zaman yürüyelim bakalım. Evet arkadaşlar, Afyon'un favela yandıran sokaklarından yürümeye devam ediyoruz. Gerçekten tam bir favela hissi var böyle, dar sokaklar, dar binalar, kaldırımlar olsun böyle. Yani tam bir favela hissini veriyor bence. O yüzden ben seviyorum böyle yerleri ya. Bunda çıkmaya başladık merdivenlere. Yani doğru mu bilmiyorum ama burada 400 ya da 700 merdiven var. Bazı kaynaklarda 400, bazılarında 700. İnşallah 400'dür. Ama ben şimdiden çok yoruldum ya. Evet, şuradan girdik. Şimdi çok en zirveye çıkacağız. Hadi bismillah.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
Bir şey diyeyim. Nefes nefese kaldım. Buraya böyle şey yapmışlar. Dilek dilemek için böyle ne derler? Su şişesinin şeyini bağlamışlar. Ben de yapayım bir tane. Yapacağım. Evet, bu da benimki. Ne diledim ben? İşte yeni yılın bana şans, huzur, mutluluk, para, aşk. Onları getirmesini diledim. İnşallah getirir. Sanmıyorum ama inşallah. Evet. Bayağı yoruldum. Bir abiyle karşılaştık. Abi birkaç tane soru soracağım. Merhaba abi.
Merhaba.
Abi şimdi şey diyeceğim. Bu kaleye çıkanlar 7 yıl Afyon'da kalıyormuş. Öyle bir şey var mı?
Öyle bir söylenti var, doğru.
Sen kaç kere çıktın kaleye?
20 sefer falan çıktım.
Abi sen o zaman Afyon'dan çıkamayacaksın o zaman.
Çıkamıyorum zaten.
Peki bu doğru mu ya sence? İnanıyor musun ona?
Batıl inanç. Çok da doğru olduğunu zannetmiyorum.
Batıl inanç değil mi?
Yani.
Peki daha çok var mı kaleye?
4'te 3'ünü çıktık, 4'te 1'i falan kaldı.
Kaç merdiven var abi burada?
552 basamak.
700 yazıyor bir yerde, bir yerde 400 yazıyor.
Yok, 552 basamak doğrusu.
552.
Orijinali 552 basamak.
Tamam adam, çok teşekkürler. Görüşürüz.
İyi yayınlar.
552 basamağın 4'te 3'ünü çıktıysak geriye kaç basamak kalmıştır? Matematiğim bitti yer. Matematik okusaydım zaten ne olurdum bilmiyorum ama sinema okumazdım matematik bilseydim. Bu da bir gerçek. Ve zafer bizimdi. <laughs> Kaleyi fethettik. Ama var ya, çok zor. Bakın kale. Efsane. Buradan çok intihar eden olmuş, düşenler olmuş. O yüzden kenarlara pek yaklaşmayacağız. Zaten o konuda uyardılar bizi. Güneş de ne güzel vuruyor var ya. Çok güzel. Buradan çok güzel gün batımı izlenir. Sadece bu ya. Başka bir şey yapılmaz burada. Sadece gün batımı izlenir burada. Evet, kısa bir özet geçeyim. Yani uzun lafın kısası. Bence çıkmaya değmez. Ama kız arkadaşlarınızla gelirsiniz, arkadaşlarınızla gelirsiniz, oturursunuz. Manzara efsane. Şu an var ya tüm Afyon gözümün önünde. Ama diğer türlü yok yani. Öyle gezeyim tarih yok bence. Ha tabii ki de tarihi var, yok değil ama yani <laughs> çok yorucu. Artı küçük çocuklarla gelmeyin asla. Çok zor, yorucu bir şey. Kucağınıza çıkarmak zorundasınız 550 basamağı. Adam 20 kere çıkmış. 20 kere imkanı yok, ben çıkamam. İkinci çıkışım benim bu. Sonra şimdi çay içeceğim. Burada bir çay içme yeri var. Aşağıda çay içme yeri var. Biraz onlarla konuşurum. Bir çay içerim, sonra doğru giderim. Çünkü yeter.
Even when you feel slow, you can still go.
Vallahi yoruldum.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
Her şeyin sonunda, yani yorgunluğun sonunda şöyle bir çay içmek var ya, 10 numara bir şey ya.
Ve fiyatlar da uygun. Çay 5 lira mesela. Gayet uygun geldi bana. Bence değer yani. Çay içmeye değer sadece. Kaleye çıkmaya değmez bence. Ha kötü dediğim için değil ama bilmiyorum ya, gerçekten yorucu. Çok fena terledim yani, öyle böyle değil. Nefes nefese kaldım. Çok zor bir şey ama yani bir kere çıkılır bence ya. Bir kere çıkılır. 7 sene bilmiyorum, 7 sene muhabbeti doğru mu bilmiyorum ama yine de çıkılır bir kere ya. Çıkın abi, bir kere çıkın.